Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir tane son oyuncuda arkadaşlar bedava skinli çar vereceğim arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar öncelikle şöyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Büyük N ile şöyle diş dur Ninja. Aynen böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Ninja yazıyorsunuz ve alt tire Gaiden. Gaiden. Böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Gaiden'in G'si büyük arkadaşlar. Ninja alt tire Gaiden. Aynen böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve şurada arkadaşlar şifreye geldiğimizde şifremizi arkadaşlar A S D A, küçük harflerle arkadaşlar A S D yazıyoruz ve devam et dediğinde böyle arkadaşlar böyle bir skinimiz var. Siz de arkadaşlar yani hatta inanmayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle giriş de yapayım ben. De veriyorum arkadaşlar. Önceden ben bunu kullanıyordum. Artık kullanmıyorum. Yeni çar açtım kendime.